Değerli arkadaşlarım merhabalar, sevgili öğrencilerim, nasılsınız, İyisinizdir umarım. Arkadaşlar ben biraz e, rahatsızım, yirmilik dişimde sıkıntı var, sesim iyi gelmeyebilir. Bundan dolayı hepinizden ayrı ayrı özür dilerim. Şöyle bir video çekmek istedim. Aslında canlı yayın e, açmak istiyordum ama yani canlı yayında sıkıntı yaşayabilirim gerçekten. E, yirmilik dişimdeki sıkıntı boğazıma falan, kulağıma, boğazıma, burnuma, her tarafıma vurmuş durumda. En azından video çekerken sıkıntı olduğu zaman kesebilirim. O yüzden şöyle bir hem e, halinizi hatırınızı sormak istedim. Hem e, sınav yaklaştı, biraz motivasyon konuşması becerebilirsem onu yapmak istedim. Hem de kanalın ismi değişti. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız da var sanırım. Çünkü topluluktan duyurduk. Orada e, sizlerin oyuna sorduk. Kanalın yeni ismini falan belirlerken ama arkadaşlarımızdan görmeyenler varmış. Çünkü bazen yorumlarda çıkabiliyor. Birisi diyor ki ya bu baba dersler değil mi falan diyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir sene önce kanalı açtık. Yani bir sene olmamıştır da bir dokuz on ay olmuştur, bir seneye yakın. Aslında iki arkadaş olarak açtık. Diğer arkadaşım Türkçe Edebiyat öğretmeni Kubilay Hocam. Buradan da videoyu izlerse inşallah buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Can kardeşime, can dostuma. Beraber açtık. O, ben kanalı açtığım zaman o askerdeydi. Gelince beraber devam edecektik. O Türkçe videoları, konu anlatım ya da soru çözüm videoları atacaktı. Ben de matematikten devam edecektim. O askerden geldikten sonra sektör değişimi kararına, kararı aldı. Başka bir sektöre, giyim sektörüne geçti. Orada devam etme kararı aldı. Dolayısıyla kanal bana kaldı arkadaşlar. Ben de ismini değiştirmek istedim. Neden değiştirmek istedim? Çünkü baba dersler deyince Türkçe matematik diye altında yazıyordu. Sonuçta iki ders de baba ders değil mi? Yani tüm sınavlarda var olan dersler. Ee, şimdi sadece matematik kalınca ne oldu? Baba dersler bitti. Bir tane baba ders kaldı. Şu an düşündüğümde aslında baba ders mi yazsaydı yani sadece baba ders. Kanalın ismi böyle olur muydu? Olabilir. <laughs> Neyse. Arkadaşlar sizlerin de oyuna sorduk. Ee, en fazla oy Matematik Alimi ismi en fazla oy aldığı için kanal ismini de bu yaptık. İşte kapak fotoğrafını, profil fotoğrafını ileride yeniden güncelleyebilirim. Çok da içime sinerek olmadı, alelacele oldu. Hatta bu işlerden anlayan arkadaşlarım varsa bana YouTube'dan, hatta Instagram hesabımız var. Aynı isimde, yani Matematik Alimi adı altında Instagram hesabım var. Oradan bana ulaşabilir. Yani kapak fotoğrafı, profil fotoğrafı, animasyonlu, daha güzel, cafcaflı yapabilen arkadaşlarım varsa ulaşabilir. Her türlü e, teklifi açayım arkadaşlar. Yardımlarınıza bu konuda başvurabilirim. Özledim sizleri arkadaşlar. Yani canlı yayın yapmayı çok isterdim. Biraz iyileşeyim inşallah sınava yakın zamanda. E, canlı yayın da açarız. Çok bu ara çok da soru çözüm videosu atamıyorum. Yani hastalığım da dan da kaynaklanıyor. Çünkü gerçekten boğazım, burnum, kulaklarım, yani sol alt yirmilik dişimde sıkıntı var. Yüzümün sol tarafını resmen hissetmiyorum gibi bir şey. Bunun da etkisi var arkadaşlar. Ama elimden geldiği kadar güzel kaliteli sorular sizlere çözmeye çalışacağım. İnşallah e, Sınavda yaklaştı arkadaşlar. Biraz da onunla ilgili konuşmak istiyorum. Çok fazla vaktinizi almadan. Çünkü biliyorum ki şu an deli gibi deneme çözüyorsunuz. Deneme analizleri yapıyorsunuz. Sonra çözüm videoları falan izliyorsunuz muhtemelen. Ya da son tekrarlarınızı falan yapıyorsunuz. O yüzden çok vakte fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yani bu videonun süresiyle çok fazla e, zamanınızı almak istemiyorum. Süreyi kısa tutmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar sınav yaklaştı. Sınav hayatımızda gerçekten önemli bir yere sahip. Yani Türkiye'de yaşıyorsan, Türkiye'de bu Y K S dediğimiz illet maalesef hayatımızın dönüm noktası gibi bir şey. Şunu da unutmamak gerekir. Tabii ki önemli ama her şey değil. Bak hayatımızda çok şey. Ama her şeymiş gibi davranmayalım arkadaşlar. Psikolojimizi bozmayalım. Sağlık çok önemli. İnanın şu an şu dişim öyle sızlıyor ki şu an duramıyorum yani. Öyle sızlıyor ki. Ee, birkaç gün sonra diş çekimi olacak. O güne kadar sabretmek zorundayım. Yani sağlık şu an sadece bunu düşünebiliyorum. Düşünsenize başka hiçbir şey düşünemiyorum. Ve bunun bir şekilde iyi olmasını istiyorum. Bu iyi olsun, gerekirse farklı bir meslek yapayım. Öğretmenliği bile bırakayım yani. İnsan onu bile düşünebiliyor. Sağlıkla ilgili bir probleminiz olduğu zaman bunu daha iyi anlarsınız. Tabii her birinize Rabbim e, sağlık, sağlığı bozulanlar, hasta olanlar varsa Rabbim şifa versin. İnşallah başımıza hiçbir şekilde sağlıksal bir problem gelmez. O yüzden canınızı sıkmayın, psikolojinizi bozmayın, sağlığınızı kaybetmeyin. Hem akıl ve ruh sağlığınızı hem de bedensel, fiziksel sağlığını. Sizler arkadaşlar sakin bir şekilde sadece ders çalışmaya bakın. Güzel güzel son zamanlarda denemelerinizi çözüyorsunuz ya. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Çok deneme çözmek marifet değil. Denemelerin analizini güzel bir şekilde yapmak marifettir. Tamam. Yani her gün ben bir T Y T bir A Y T atarım. Her gün her gün her gün. Arkadaşlar bu marifet değil. Siz her gün bir T Y T bir A Y T denemesi çözmektense haftada atıyorum iki tane T Y T üç tane A Y T denemesi çözüp bunların analizini güzel bir şekilde yaparsanız inanın sizin için daha güzel, daha verimli olur. Bir hafta sonra netlerinizin hızla artmaz, arttığını görürsünüz. Analiz yapmak ne demek? Yanlışların kaç tane yanlışım var? Bu yanlışlar nerelerden olmuş? Acaba konu eksiğinden kaynaklı mı olmuş yoksa dikkat hatası mı olmuş? Konu eksiğinden kaynaklıysa hemen o konuyu bir dahaki denemeyi çözmeden önce o konuyu hızlıca tekrar edip onunla ilgili temel soruları çözmek. Eğer dikkat hatası, mantık hatası yaptıysan o soruyu çözümünü öğrendikten sonra dört beş defa daha kendiniz çözmeniz ve aynı tip sorular bir daha karşınıza geldiği zaman aynı hatayı yapmamaya çalışmak. İşte bunu yaptığınız zaman arkadaşlar çok değil, inanın haftada iki tane T Y T, yani şu an e, tahmini söylüyorum. Bunu değiştirebilirsiniz. üç, bir aşağı bir yukarı ya da üç aşağı üç, üç yukarı. Haftada iki T Y T üç tane A Y T genel denemesi çözseniz ve bunların analizini on numara hakkını vere vere yapsanız inanın sizin için daha değerli ve daha verimli olur. Bir hafta sonra görürsünüz ki netleriniz nasıl artmış. Sınavda çok bir şey kalmadı biliyorum.
Arkadaşlar e, malumunuz üzere biliyorsunuzdur. Ö S Y M geçmiş yılların sınav sorularını açtı. Ben sizin yerinizde olsam bu saatten sonra artık yayın evlerinin denemelerini çözmeyi bırakırım. Otururum. Mesela yani ne yapabilirsiniz sınava kadar? Ee, ben sizin yerinizde olsam şunu yaparım. Şu an, şu ana itibaren. Geçmiş yılların K P S S lisans. Bakın K P S S ortaöğretim ve ön lisans değil. K P S S lisans. T Y T, A Y T, değil mi? ALES ve D G S. Son iki yılın, çok değil arkadaşlar. Son iki yılın bu beş sınavının sorularını çözseniz beş artı beş yani iki bin yirmi bir artı iki bin yirmi on tane deneme gibi çözebilirsiniz. Sanki size beleşten on tane deneme verilmiş. Yani bunu bu on tane denemeyi sınava kadar yaparsanız analizlerini yapa yapa çözümlerini öğrene öğrene inanın var ya sizin için müthiş bir şey olur. Ben sizin yerinizde olsam onu yaparım. Artık yayın evlerinin genel denemelerini falan çözmem. Ya da branş denemesi falan çözmeyi bırakırım. Sizin yerinizde olsam. Ha hocam ben mezun tayfayım. iki bin yirmi bir sorularını biliyorum. Gördüm çünkü. Derseniz arkadaşlar ki mezun tayfa bile kesinlikle bunları çözsün bence. Yok çözmek istemiyorsan iki bin yirmi ile beraber iki bin on dokuzu çöz. Daha geçmişe de gidebilirsiniz. Eğer daha fazla çözebileceksiniz. Sınava kadar ondan fazla çözerim hocam diyorsanız tabii iki bin sekiz iki bin yedileri çözebilirsiniz. Burada önemli olan şu. K P S S lisans, ALES, D G S, T Y T ve A Y T. Deneme çözer gibi bu çıkmış soruları çözün. Lütfen arkadaşlar. İnanın müthiş derecede faydasını görürsünüz. Ö S Y M kendini tekrarlar. Bazen iki üç yılda bir tekrarlar, bazen beş yılda bir, en geç on yılda bir Ö S Y M kendini tekrarlar. Zaten çıkmış soruları çözmeniz gerekiyor. Son birkaç yılda çok farklı soru tipleri geliyor ama bütünlüğüyle sorular değişmiyor arkadaşlar. İşte atıyorum yüzde onu, yüzde on beşi çok farklı gelebiliyor. O da ilk beş yüzlere, binlere, üç yüzlere oynayanları ele, eleyebilmek için, bunları belirleyebilmek için. Onun haricindeki sorular hep benzeri sorular geliyor arkadaşlar. Hep aynı tip sorular geliyor dikkat ederseniz eğer. Bunun analizini biz detaylı bir şekilde yaptık. Arkadaşlar dediğim gibi sınava az kaldı. Canınızı sıkmayın. Güzel güzel enerji dolu bir şekilde kendinize güvenerek yapabileceğinize inanarak güzel güzel derslerinizi çalışın. Son denemelerinizi, son tekrarlarınızı yapın. Onun haricinde bol bol soru çözüm videosu izleyebilirsiniz. Kaliteli hocalarımız var. Benden kat kat daha kaliteli hocalarımız var. İlla gelin beni izleyin demiyorum. Ama o benden kat kat daha kaliteli hocalarınızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel güzel soru çözüm videosu. İnanın ben bile izliyorum yani. Mesela bir Anıl Hoca ile matematiği, bir matematiğin Fatih'ini, bir bilgi matematiği, bir Yektumat'ı. Onlar zaten hepsi bende aboneler açık. Böyle güzel soru gördüğüm zaman okkalı soru hemen kesinlikle açıyorum, dinliyorum. Acaba hocam nasıl çözmüş bunu? Benden farklı mı çözmüş?
Oradan ben de bir soru çözüm yöntemi kapabiliyorum. Biz de birbirimizden öğreniyoruz arkadaşlar. Çünkü matematikte, yani matematik için diyorum, bir sorunun birden fazla çözüm yöntemi var. Ben farklı bir yönden çözerim. Diğer hocamız farklı bir yönden çözer ki o çözüm belki daha güzel, daha kısadır. Ben de onu oradan kapıyorum. Yani arkadaşlar çalışmak, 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 güzel güzel çalışacaksınız. Ama en önemlisi kendinize inanacaksınız. Kendinize güveneceksiniz. Tamam mı? Moralinizi bozmayacaksınız. Canınızı sıkmayacaksınız. Değerli arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. İnşallah yine ya bu şekilde video ya da biraz iyileşirsem canlı bir yayın açarız. Dertleşiriz, sohbet ederiz. Arkadaşlar etkileşimin artması amacıyla videolara böyle yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İnanın benim maddi bir beklentim yok. Ben buradan manevi bir haz alıyorum. Öğrencinin biri Allah razı olsun hocam dediği zaman dünyalar benim, benim olmuş oluyor. Yani e, benim için güzel oluyor ya. Stres atıyorum bir nevi. YouTube'da soru çözüm videosu çözüp YouTube'a yüklediğim zaman, izlenme olduğu zaman, oradan birkaç kişi yorum yaptığı zaman müthiş derecede stres atıyorum. O günüm güzel geçiyor yani arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz. Bizler ayrı çalışıyoruz. İşte okuldaki hocalarınız, dershanedeki hocalarınız ayrı sizler için çalışıyor. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyor. YouTube'daki hocalarınız sizler için çok şey yapmaya çalışıyor. Sizler de kendiniz için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Şunu asla unutmayın. Allah çalışanın hakkını asla asla yemez ve çalışana hakkını er ya da geç verir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Bu konuda Allah'a güvenin. Yani Allah diyor ki ben diyor zenginliği istediğime ama ilmi, işi, gücü, tamam mı? İşte böyle sınavlarda bir ilimdir sonuçta. Sınav kazanmak da bir ilimdir. Değil mi? Gördüğümüz derslerin hepsi bir ilimdir. İşte bu ilmi ben isteyene veririm diyor. İstemek. Tabii ki kuru kuru istemek yetmiyor. Çalışarak istemek. Moral bozmadan planlı bir şekilde. Çok çalışmak marifet değil arkadaşlar. Planlı çalışmak marifet. Yani planlı bir şekilde analizlerinizi yapa yapa çalışırsanız, soru bankası çözerken bile süre tutarak çözerseniz, hızlanırsanız ki en büyük sıkıntımız yetiştirememe. Özellikle T Y T'de artı otuz dakika verilmesine rağmen yetiştiremeyenler hala var arkadaşlar. Bunlara dikkat ederek çalışırsanız inşallah karşılığını, emeklerinizin karşılığını alırsınız. Yani konuşacak çok şey var ama sizleri tutmak istemiyorum arkadaşlar. Yine merak ettiğiniz şeyleri videonun altına yorum olarak yazın. Onunla ilgili ekstra bir video ya da canlı yayın açıp yine bu şekilde konuşup dertleşebiliriz. Şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her birinizi ayrı ayrı seviyorum. Görüşmek dileğiyle.